Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Gazali'nin Eyyühel Veled adlı eserini okumaya devam ediyoruz. Ey oğul! İlmin özü taat ve ibadetin ne olduğunu bilmektir. Bilmiş ol ki taat ve ibadet Şari Teala'ya, yani şeriatı koyan Allah'a, onun emir ve yasakları hususunda söz ve eylem olarak uymaktır. Yani her söylediğin, yaptığın, terk ettiğin şeriata uymak şeklinde olmalıdır. Mesela bayram ve teşrik günlerinde oruç tutarsan günahkar olmuş olursun. Aynı şekilde gasp edilmiş bir elbise içinde namaz kılarsan her ne kadar görünüşte ibadet etmiş gibiysen de gerçekten günah işlemiş durumundasın. Allah dini tamamlamış. Kimsenin dinde eksiltme, fazla yapma hakkı yok. Bir tane meşhur bir soytarı var biliyorsunuz. Bu ülkenin en meşhur hocası. Mesela o soytarı sürekli dinde ilave yapıyor. O soytarı sürekli dine ilave yapıyor. Dine ilave yapamazsın. Bak burada üstadımız Gazali diyor ki, mesela sen diyor bayram gününde ve teşrik günlerinde oruç tutarsan günahkar olursun. Ya insan oruçtan günahkar olur mu? Olur. Allah'ın tutma dediğin günde tutmazsan günahkar olursun. Tıpkı tut dediği Ramazan'da tutmazsan günahkar olduğun gibi. Yani öyle kendin ibadet arttıramazsın. Allah ne dediyse o. Sen namaz kılıyorsun. Üzerindeki elbise çalınmış, hırsızlık malı. Ve bu namazdan sevap bekliyorsun. Öğleni kıldı mı kıldın. Öğlen farz üstünden düştü mü? Büyük ihtimal düşmüştür. Allah bilir doğrusu. Peki senin bunda aldığın sevap, kar, zarar, kar zarar hesabı ya Allah bilir. Bir sevap aldıysan 10.000'de günah aldın. Ama görünüşte namaz kıldın. İşte dinde dindar olacağım diye ekleme yaparsan bu duruma düşersin.
Oğlum, sözünün ve fiilinin şeriata uygun olması gerekir. Çünkü şeriata uygun olmayan ilim ve amel sapkınlıktır. Ayrıca sufilerin şataatlarına aşk ve vecd içinde kendilerine geçerek söyledikleri sözlere, yaptıkları hareketlere aldanmaman gerek. Çünkü tasavvuf yoluna girmek, mücahede ve nefsin arzunu kırmakla, riyazet kılıcıyla hevasını öldürmekle mümkün olur. Taşkınlık ve hezeyanla değil. Yaptığın her iş Allah'ın şeriatına uygun olacak. Allah'ın farzlarının sınırını bileceksin. Allah'ın emirlerini bileceksin. Yap dediklerini bileceksin. Yapma dediklerini bileceksin. Bunları da öğreneceksin. Şeriata uygun olmayan sapkınlıktır. Hani çıkıyor diyor ya, ya şu gece şu kadar 1000 rekat namaz kıl, 100.000 defa şunu söyle, o meşhur soytarı diyor ya. Bu sapkınlıktır. Bakın onun söylediği şeyleri ne peygamber yapmış, ne sahabe yapmış. Kimse yapmamış. Ve yalan söylediğini bilerek söylüyor. Problem bu. O yüzden soytarı diyorum. Söylediğinin yalan olduğunu biliyor. Uydurulmuş hadisin uydurma olduğunu biliyor. Bile bile uydurma hadis okuyor. Defalarca onu ikaz ettiler. Umursamadı. Bile bile uydurma hadis okuyor. Hadis diye. Çünkü tasavvuf yolda girmek diyor, mücadele ve nefsin arzunu kırmakla, riyazet kılıcı hevasını öldürmekle mümkün olur. Yani tasavvuf, saflaşmak, Allah'a daha yönelmek için girilen bir yoldur. Yani tarikat, tasavvuf. Bunun için de nefsini öldüreceksin. Nasıl ya? Yani yemeyeceğim, içmeyeceğim, cinsel ilişkiye girmeyeceğim, şakalaşmayacağım, gezmeyeceğim. Bu demek değil. Nefsinin seni tuş etmesine müsaade etmeyeceksin. Eğlenmek mi istiyorsun? Eğleneceksin. Sınırlarını İslam belirleyecek. Şakalaşmak mı istiyorsun? Şakalaşacaksın. Sınırlarını İslam belirleyecek. Gezmek mi istiyorsun? Gezeceksin. Sınırlarını İslam belirleyecek. Nefsin seni ele geçirmeyecek. Sen nefsini kontrol edecek bir güçlü olacaksın. Bil ki başıboş bırakılmış dil ile gaflet ve şehvetle doldurulmuş kalp azgınlık ve nasipsizlik alametidir. Nefsi mücahadeyle öldürmedikçe kalbinin marifet nurlarıyla ihya olması mümkün değildir.
Çok konuşan, boş konuşan kalbini öldürür. Gereksiz konuşan. Ne gereksiz? Oturup bir saat futbol muhabbeti yaparsan, oturup bir saat siyaset muhabbeti yaparsan kalbini öldürür. Tabii ki arkadaşlarına sohbet edeceksin. Ama böyle o sohbet içinde ne müstehcenlik olacak, ne çok böyle gereksiz siyaset gibi, futbol gibi şeyler olacak. Ben futbol seviyorum, hiç konuş. Konuş ama dengeli konuş. Ya siyasetle hiç mi haberimiz olsun? Olsun ama dengeli olsun. Yani sen saatlerce, her gün saatlerce bunu konuşma. Konuş, kapansın, bitsin yani. Öyle hayatını ona adama. Kalbinin ihlasa ermesi, nurlanması için nefsini kırmalısın, öldürmelisin. Tekrar ediyorum, nefsini öldürmek demek ben tatlı yemeyeceğim, ben cinsellik yok hayatımda, ben her gün oruç tutacağım. Bu demek değil. Nefsin senin yumruk vurabildiğini bilecek. Sana diklenemeyecek. O hale getireceksin. Bilmiş ol ki bana sorduğun sorulardan bazısını yazmak ve konuşmak suretiyle cevaplamak doğru değildir. Eğer o hale ulaşırsan onun ne olduğunu anlarsın. Aksi takdirde onu bilebilmen imkansızdır. Çünkü bu tadılarak öğrenen şeylerdendir. Böyle ancak yaşanarak ve tadılarak bilinebilen şeyleri sözle anlatmak mümkün değildir. Nitekim tatlının tatlılığı ve acının acılığı tadılmadan anlaşılmaz. Anlatıldığına göre cinsel gücü olmayan bir adam bir arkadaşına bir mektup yazmış. Burada cinsel ilişkinin zevkini kendisine tarif etmesini, bunun nasıl bir şey olduğunu anlatmasını istemiş. Arkadaş da yazdığı cevapta şöyle demiş. Ey filan, ben seni yalnız cinsel güçten mahrum biri olarak tanıyordum. Şimdi anladım ki böyle olmakla birlikte aynı zamanda ahmakmışsın da. Çünkü bunun zevki tadılarak anlaşılır. Bunu yaşarsan anlarsın. Yoksa bunun nasıl bir şey olduğunu sözle ve yazarak anlatmak mümkün değildir. Tasavvufta insanın yaşadığı manevi haller vardır. Tarikatte. Bunlar anlatılamaz. Örnek veriyor. Burada iki örnek verdi. Tatlı ve cinsel ilişki. Hiç hayatında baklava yememiş birisine baklavanın tadını anlatabilir misiniz? Hayatında hiç cinsel ilişkiye girmemiş birisine cinsel ilişkinin tadını anlatabilir misiniz?
Bunlar kişinin kendi deneyimleriyle ortaya çıkar. Tasavvuf da böyledir. Yani bazı haller anlatılamaz. Yaşanır sadece. Senin yapabileceğin tek şey o kişiye bak tasavvufta çok güzel haller oluyor demektir yani. Bunu yapabilirsin. Anlatılmaz bu yani. Kelimelere dökülemez ki. Yok öyle bir şey yok yani. Çok güzel örnek vermiş. Ben sana nasıl anlatayım tatlı yemediysen tatlının tadını. Evladım, bazı sordukların bu anlattığım nitelikte, bazısı da cevaplanabilir mahiyette olup bunları İhya-ül Ulum ve diğer eserlerimizde anlattık. Bu arada bunlardan bir nebze bahsedelim ve kısaca işaret edelim. Allah yolundaki saliklere şu dört şey gereklidir. Birisi içinde bidat olmayan sahih bir inançtır. İçinde sonradan katılmış bir şey olmayan sahih inanç. Peygamber ne anlattıysa, sahabe ne inandıysa o. O yüzden ben diyorum, ben mezhep tarifinden hoşlanmıyorum. Falan mezhep, filan mezhep. Abi öyle bir şey yok. Din bir. O da İslam. Ehl-i sünnet, ehl-i sünnetim demek zorunda kalmış. Farklı mezhepler çıkınca ortaya, Kaderiye, Cebriye falan, Mutezile çıkınca o demiş ki ben de ehl-i sünnetim. Yani ben de peygamber ve onun sahabesinin sünnetine uyanım demiş. Ya arkadaşım sen peygambere ve sahabesine uyuyorsan İslam'sın işte. Öbürleri İslam değil arkadaşım ya. Hiç böyle mezhep, şu mezhep, bu mezhep kıvırmayalım yani. Gerçekçi olalım ya. Sen peygamberin inandığı gibi inanmıyorsun. Ondan öğrenen, onun öğrencileri sahabe gibi inanmıyorsun. Ben de böyle bir mezhebim. Olabilir mi öyle bir şey ya? Şimdi çıkmış mesela 19'cular var. Moda bu ara. Bize sadece Kur'an yeter. Biz Kur'an Müslümanıyız. Arkadaş bak yıl olmuş 2025. Sen diyorsun Kur'an Müslümanıyız. Aradan geçmiş 1400 sene. Bunu kimse dememiş. Yani iki ihtimal var ya. Ya bu din komple yanlış. Ve sahabelerin tamamı yanlış anladı. Sahabeden sonra giren herkes yanlış anladı. Ve ilk defa sen 14 asır sonra doğru anladın. İkinci ihtimalle sen yanlışsın. Şimdi akıl var, mantık var. Sen bir avuçsun ve 1400 sene sonra yeni bir şey söylüyorsun. Bize Kur'an yeter diye. Geride de yaşanmış milyarlar var. Deneyimlemişler. Bunlar bunu yaparken de senin gibi aklıyla hareket etmemişler. Biz peygamber ve sahabesi ne yaparsa bunu yapıyoruz demişler.
Bu hesaba göre sen yanlışsın. Çok net. İçinde bidat olmayan sahih bir inanç lazım. Birincisi bu bize. İkincisi, sonrasında tekrar günaha düşürmeyen samimi nasuh tövbe. Nasuh tövbe, dilinle tövbe ettim dersin. Kalbinle o pişmanlığı duyarsın. Ve onu yapmamak için gayret edersin. Bunu başardığını nasıl anlarsın biliyorsun? Unutursun. O günahı işlediğini dahi unutursun. O kadar hayatından çıkar. Orada anlarsın ki tamam ben bunu başarmışım. Üçüncüsü, hasımlarını razı etmek, onların sende bir hakları kalmamasını sağlamak. Kimsenin sizde alacağı olmasın arkadaşlar. Yani bu benim kimsenin bende parası yok. Borç, para değil sadece. Kimseye hakaret etmeyin. Kimseye kötü söz söylemeyin. Hatta kimseye surat asmayın. Yapmayın bunu. Ahirette var ya, en ufak bir şeye ihtiyacımız olacak. Boş verin ya. Oraya alacaklı gidelim ya. Benim mesela bir sürü maddi alacağım var. Çok umursamıyorum. Bir sürü. Ve onu alacağım arkadaşım. Bana bir sürü maddi zarar veren oldu. Bir sürü. Manevi zarar veren de oldu. Ben hiç ilgilenmiyorum. Ne küfür ediyorum, ne beddua ediyorum. Hiç umursamıyorum. Çünkü ben Allah'ın hesap göreceğine inanıyorum. Benim onlara orada ihtiyacım var. Ben onları oraya havale ettim ya. Yani kefenin cebi var. <laughs> Ve onları koydum kefenin cebine. Alacağım ben onları ahirette. Hatta bak, ben burada oraya bir şey taşıyamazdım. Onlar vesile oldular. Taşıyabiliyorum artık. Ben burada oraya taşıyabilirdim. Sadaka verirsem, zekat verirsem, hayır yaparsam bunları taşıyabilirdim. Onlar da belli bir miktarda fazla yazılacaktı. Ama onlar bana bunu yaptılar ya. Hem maddi hem manevi zarar. Kat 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 fazlasını transfer ettiler öbür tarafa. Bana çok büyük iyilik yaptılar ya. Dördüncüsü, üçüncüsü, ne bu? Pardon, dördüncüsü, Allah'ın emirlerini yerine getirebilmeye yetecek kadar şeriat ilminden öğrenmek. Daha sonra da kendisiyle kurtuluşa erilen diğer ilimleri tahsil etmek. Arkadaş şimdi bak. Acaba bu ülkede kaç kişi ilmihal okudu? Arkadaş bir Müslümanın bir kere ilmihal okuması yetmez.
Mümkünse belli aralıklarla ilmihal okuması lazım. Yani hiç değilse ne bileyim ben 3 yılda 5 yılda bir okusun bunu. İmkanı varsa her yıl okusun. Ya benim o kadar imkanım yok diyorsa tamam abi 3 yılda 5 yılda bir kere bir ilmihal okuması lazım bir Müslümanın. Ha ben bunu tamam okudum. Ben bunu artık biliyorum diyorsa tamam okumasın. Yani ben otururum bir boş masaya, kağıt kalemi ver ya da aç önüme bilgisayarda bir Word dosyası, ben bunu yazarım diyorsa okumasın. Yoksa okuması lazım. Çünkü niye? Arkadaş sen buna sorumlusun. Geçen haftalarda anlatmıştım yani. Ben Cuma'ya gidiyorum. Cuma'ya kalanların çoğunun namazı yok. Ben bunu biliyorum. Keramet ehli falan değilim yani. <laughs> Şey göremiyorum. Ben namazı bildiğim için onlarınkinde namaz olmadığını biliyorum. Ya arkadaş biz neler duyuyoruz ya? Adam haca gidiyor geliyor. Hacda bir sürü yanlış yapmış. Haberi yok. Öğrenmemiş. Sana lazım olanı bileceksin. Mesela senin paran varsa zekat fıkhını bileceksin. Ticaret yapıyorsan ticaret fıkhını bileceksin. Kuyumcuysan mesela onunla ilgili fıkıh bileceksin. Tarımcıysan tarımla ilgili fıkıh bileceksin. Sen sana lazım olanı bileceksin. Sana ne lazım? Namaz, oruç. Şu an bu lazım. Zekat lazım. Haca gideceksen hacı öğrenmen lazım. Haca gitmeyeceksen hacı bilmene gerek yok. Çünkü yok senin hayatında o. Kurban keseceksen kurbanı bilmen lazım. Şibli'nin 400 üstada hizmet ettiği rivayet edilir. Şöyle der. 4000 hadis okudum. Bunlardan bir hadisi seçip onunla amel ettim. Kurtuluşumun bu hadiste olduğunu anladığım için gönlümü diğer şeylerden temizledim. Öncekilerin ve sonrakilerin bütün ilminin bu hadiste mevcut olduğunu gördüm ve bununla yetindim. Bu hadiste şudur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı sahabelerine şöyle buyurmuştur. Dünyada kalacağın kadar orası için çalış. Ahirette kalacağın kadar da orası için çalış. Allah'a olan ihtiyacının nispetinde onun için çalış. Ateşe sabrın kadar da ateş için çalış. Evet. Dünyada kalacağın kadar orası için çalış. Dünyada kimseye muhtaç olma. Rahat yaşa. Lüks yaşa. Yaşa. Helal kazan. Sıkıntı yok. En güzel evde otur. En güzel arabaya, en güzel kıyafeti giy. Ama bu kıyafeti giyerken de, bu arabayı alırken de, bu evi alırken de birilerini ezmek, birilerini hava atmak için yapma. Kalbinde gurur olmasın. Hoşuma gidiyor, alıyorum. Bu kadar.
Yani arabanın havasını atma. Yani arabayı aldı mı resim çektirip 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 sosyal medyaya atma arkadaşım mesela yani, tamam. En güzel yerde yemek ye ama onu sosyal medyada paylaşma. Çok kaliteli bir kıyafet mi giyiyorsun? Başkalarının yanında böyle onun gözüne sokma. Tevazulu ol, yap. Sıkıntı yok. Dünyada kalacağın kadar dünya için çalış. Ayarı kaçırma. Ne kadar yaşayacağın belli değil. 100 sene yaşama ihtimali ufak. Hadi 70-80 diyelim. O kadar da yaşamıyor insanlar da 70-80 diyelim. O kadar bağlan buraya. Sen burada geçicisin. Ya bir otele gidiyorsun. Bir hafta tatil yapacaksın. Oraya ne kadar yerleşiyorsun? Bir haftalık yerleşiyorsun. Hatta bavulunda, valizinde bir şeyler var. Diyorsun ki ya bunlara gerek olmaz, çıkartmayayım. Lazım olursa çıkartırım. Yani çıkartıp valizindeki kıyafeti dolaba bile asmıyorsun. Ya bir daha çıkart tak yapmayalım. Lazım olursa alırım. Kalsın dolap valizde diyorsun. Bir haftalık otele yerleşiyorsun. Dünyaya da 70-80 senelik yerleş. Dünyaya sonsuza kadar kalacakmış gibi yerleşme. Ahiret aynısı. Aynı hesap. Ne kadar kalacaksın ahirette? Sonsuz. O zaman sonsuz kalacak şekilde çalış. Sonsuz kalacak şekilde yatırım yap. Burada bırakalım. Velhamdülillah.